Merhaba, ben Melih Arat. Bugün Los Angeles yangınından söz edeceğiz. 2024 yılında bitirdik, 2025'e girdik ve kocaman bir yangın Ocak ayında, akıl almaz bir şey. Los Angeles'ın belki beşte biri yandığı değişik yerlerde yangınlar var. 5 değişik yerde şimdilik ben bu sizinle paylaşırken. Böyle gerçekten çok ateşli ve üzücü bir durum. Yani on binlerce insan Los Angeles'taki evlerinden oldu. Los Angeles'ın uzunca yıllar önemli problemlerinden bir tanesi evsizlikti. Homeless people'lar, evsizler. Ve evsizlerden tabii daha çok kim şikayet ediyor diye soracak olursanız Los Angeles'lar. Çünkü evsizleri gördükleri zaman tedirgin oluyorlardı. Acaba uyuşturucu mu kullanıyorlar, bana bir zarar verir mi, bana bir şiddet uygular mı diye düşünüyorlar ve şehirden bu insanların gitmelerini istiyorlardı. Şimdi evsizlerden şikayet eden insanlar evsiz kaldılar. Çok acı ve sert bir durum. Düşünün ki yangın geliyor ve evden hiçbir şey alamadan, ne elbiselerinizi, ne diplomalarınızı, ne mücevherlerinizi, hiçbir şeyinizi alamadan canını kurtarma kaygısıyla koşuyorsunuz, dışarı çıkıyorsunuz, arabaya biniyorsunuz, yollar ilerlemiyor. Bir büyük duman ve sıcaklığın içerisinde yangını hızla çoğaltan rüzgarın etkisi altındayken ilerlemeye çalışıyoruz. Arabalarla ilerlemeyince artık arabanızı terk edip koşmaya başlıyorsunuz. Tıpkı bu Amerikan filmlerinde gördüğümüz bu felaket sahnelerinden bir tanesi Hollywood'da canlı olarak yaşandı, yaşanmaya devam ediyor Los Angeles'ta. Ben size şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nden Austin, Texas'tan sesleniyorum. Deyim yerinde ise Los Angeles'ın sıcaklığı, ateşi içinde bulunduğumuz şehre kadar geliyor. Bunun üstüne bir parça konuşmak istiyorum. Neden? Los Angeles yangınından bir ders alıyor muyuz? İnsanların şöyle bir sorunu var. Genelde bir sorun olduğu zaman o soruna bakıyorlar. Hani bu çok mantıklı bir şey gibi gelebilir ama aslında çok da mantıklı değil. Neden? Çünkü soruna bakmıyoruz aslında. Sorunun bir yansımasına bakıyoruz, semptomuna bakıyoruz. Yani diğer bir ifadeyle şimdi Los Angeles'ta bu devasa yangın oluyor. Bundan birkaç ay önce Florida'da veya bundan kısa bir süre önce yine Amerika Birleşik Devletleri'nde Kuzey Carolina'ya bakmamız gerekiyor. Ama bu oralarda yangın yok. Oralarda sel var, fırtına var. Bir iki yıl öncesine gidecek olursak Almanya'da devasa bir sel görüyoruz. Tabii bu arada konuşmadığımız şeyler de var. Yani belki izleyenleriniz veya takip edenleriniz vardır. Hiç olmayacak şeyler oluyor. Güney Afrika'ya kar yağıyor. Suudi Arabistan'da sel oluyor. Mekke'de izleyebilirsiniz veya Dubai'de sel oluyor.
Şimdi hani insanların soruna bakmak dedim ya, soruna kesit olarak bakmakta. Noktasal bakıyoruz. Bir yerde bir şey görüyoruz. Aa, Dubai'de sel oldu veya işte Los Angeles'ta yangın oldu, işte Almanya'da sel oldu, Florida'da fırtına koptu, Kuzey Carolina'da bu oldu veya Kuzey Amerika'da işte yüzyılın kar fırtınası yaşanıyor. Bunların birbirleriyle ilişkilerini anlayamadığımız zaman bunların gelecekte olmasını engelleyecek adımlar atamıyoruz. Dolayısıyla aslında yaşadığımız sorun iklim değişikliğinin bir sonucu. Yaşanılan iklim değişikliği de gerçek mi değil mi diye hala politikacılar veya internette dezenformasyon konusunda dört bir taraftan uğraşan çok farklı odak grupları bunun olmadığını söylüyorlar ve bunun olmadığını söylemeleri tabii gerçeği değiştirmiyor. Nerede yaşıyorlarsa orada vuruluyorlar. Ben Teksas'tayım. Daha önce Austin'den önce Houston'da yaşıyorduk. Houston'da da ciddi bir sel sorunu var. Bütün bunlar da gerçekten küresel iklim değişikliği veya ısınmayla orantılı veya yarattığımız çevresel kirlilikle ilgili. Ama bunların hepsini görmezden gelip olayları sadece lokal olarak algılıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri de diğer birçok ülke gibi, yani hiçbir fark yok, ne kadar ileri medeni bir ülke olsa da politika birçok örnekte aynı şekilde işliyor. Ne demek istiyorum? Bir problem varsa oradaki yönetim şey yapılıyor, suçlanıyor. Mesela Florida'da şu anda Amerika'da biliyorsun daha çok iki partili bir sistem var. Cumhuriyetçiler ve Demokratlar. Florida'yı Cumhuriyetçiler yönetiyor. Orada sel varsa onların beceriksizliğinden söz ediliyor. Şimdi Kaliforniya ve Los Angeles'ı ise şu anda demokratlar yönetiyorlar. Onların beceriksizliğinden söz ediliyor. Mutlaka ki yerel yönetimlerin de bu tür afetlerle mücadelede beceriksizlikleri, eksiklikleri olabilir, oluyordur. Ama olan bitenin büyüklüğüne baktığımız zaman hangi yönetim olursa olsun bunlarla mücadele edebilecek bir yerel yönetim olmayacağını da dikkate almamız gerekiyor. Çünkü şimdi düşünün ki 120, 140, 150 kilometre süratle esen bir rüzgar tek başına hiç yangın olmasa bile büyük bir fırtına demek. Florida'da öyle olduğu zaman sadece rüzgar dolayısıyla insanlara diyorlar ki işte evlerinizde kalın veya bulunduğunuz yeri terk edin bir hafta öncesinden, 3-5 gün öncesinden diyorlar. Bu bir yangınla birleştiğinde ise yönetilemez bir hale geliyor. Tabii bir sürü dezenformasyon, yani bir sürü kasıtlı yanlış bilgi yayılıyor. Sebebi de işte mutlaka işte belli birilerine deyim yerindeyse suçlamak, onları beceriksiz göstermek ve dediğim gibi beceriksiz de olabilirler. Ama bu şu gerçeği değiştirmiyor. Yani sorunun büyüklüğünü küresel çapta yaşadığımız dünyada tecrübe ettiğimiz sorunun büyüklüğünü göz ardı ediyoruz. Bugün Pakistan'da insanlar hava kirliliğinden nefes alamıyorlar. Aynı şekilde Hindistan'da, Delhi'de de sokakta nefes almak büyük bir sorun. Dolayısıyla bunların birbirleriyle ilişkisini görmeden sadece işte burada yangın var, burada bilmem ne var deyip burada fırtına var, burada hava kirliliği var, birbirleri ilişkisini görmediğimiz zaman sorunlar devam ediyor. Benim videolarımın içine bakacak olursanız daha önce İstanbul'da da yaşanan başka bir küresel felaket vardı. Bundan işte birkaç yıl önce müsilaj dediğimiz sorun, yani deniz tabakasının üstünde ki bu beyaz ve pek de iç açıcı olmayan organik örtü de bizim sorunumuz diye düşündük. Halbuki o da küresel iklim değişikliğinin bir sonucuydu. Orada da hemen çok hızlıca işte yine yerel yönetim suçlandı. Yerel yönetimde daha bizden önce başka bir yerel yönetim vardı. Onları suçlamamız lazım. Bu 25 yılın eseri vesaire. Tabii dikkatli ve detaylı incelediğiniz zaman görüyorsunuz ki müsilajın oluşumundaki temel unsur deniz suyunun yüzey sıcaklığının yükselmesi ve bu tek bir belediyenin yapabileceği bir şey değil. Çinlilerin, yani Çin'in, Amerika'nın, Avrupa'nın hep birlikte büyük bir gayretle çöp üretmesi ve yanlış bir endüstriyel üretim içine girmesi ve küresel ısınmaya karşı hiçbir şey yapmaması ve bunun sonucunda da değişik noktalardaki suyun ısınmasının yarattığı bazı sonuçlar olacak. Bugün yine Körfez bölgesinde, Körfez derken Meksika Körfezi, işte şu sıralar Donald Trump onun adını da değiştirip Amerikan Körfezi yapmaya çalışıyor. Adına ne dersiniz deyin. O bölgedeki deniz suyu sıcaklığının yükselmesi de aynı şekilde o bölgedeki hem Florida'daki hem de işte Teksas'a gelen olağanüstü yağmurların, fırtınaların sebebi. Çünkü ısınan su yükseliyor ve o havadaki yoğuşma işte fırtınalara, hortumlara veya sellere dönüşüyor. Dolayısıyla her şey birbiriyle bağlantılı. Diğer bir ifadeyle İstanbul'daki müsilajla Teksas'ta yaşanan sel felaketi veya Florida'daki fırtınalar ve aynı zamanda Los Angeles'taki yangın hepsi birbiriyle bağlantılı. İngilizce interconnected deniyor. Şimdi bu durum böyleyken bunları görmezden gelip hareket edecek olursak sorunları çözmek için hiçbir şey yapmadığımızı düşünebiliriz. Bu arada internete, sosyal medyaya bakacak olursanız sosyal medyada 100.000 değişik teori var. Bir taraftan işte Hollywood'u veya şuraları buraları yakıyorlar çünkü efendim orada fakirler yeniden ev yapamayacaklar. Zenginler her zaman evlerini yapabilecekler. Fakirleri oralardan göç ettirmeye çalışıyorlar. Veya işte sigorta şirketlerinin bir oyunu bu. İşte onun oyunu, bunun oyunu, durmadan bir şey var. Komplo teorisi var.
Bana soracak olursanız hani böyle bir yangını da gördükten sonra hepimiz için, yani Türkiye'de yaşayanlar, Avrupa'da yaşayanlar, Avustralya'da veya Amerika'da yaşayanlar için yapmamız gereken şey şu: kendimize bakacağız. Biz ne yapıyoruz? Nasıl enerji tüketiyoruz? Nasıl çöp üretiyoruz? Nasıl bir tüketim içerisindeyiz? Nasıl bir yaşam tarzımız var? Bu birinci adım. Yani ne yaptığımızı, bireysel olarak bütün bu sürece ne kadar katkıda bulunduğumuzu gözden geçirmeliyiz. İkinci adımda komplo teorilerini falan bir kenara itip, böyle komplo teorisini bir kenara itip bilimsel verilere ve dayanışmaya odaklanmalıyız. Yani nasıl birlikte hareket edeceğiz? Nasıl bu problemleri çözeceğiz? Ama öyle bir gidiş var ki, akış var ki bu ikinci kısım, yani bir araya gelme kısmı sanki hiç olamıyor gibi. Türkiye'de de bir araya gelemiyoruz, Amerika'da da gelemiyoruz, Avrupa'da da, yani hiç kafalar bir araya gelip problemleri çözmek için konuşamıyorlar. Evet, politikacılara düşen görev politikacılığı bırakmak. <laughs> Nasıl, ne demek istiyorum? Yani politikacılık artık sadece birbirini suçlamak, birbirine çamur atmak, birbirinin kuyusunu kazmak olmaktan çıkıp ülkeleri, yani bu dünya neresinde olursa olsun ülkemiz için ve dünya için birlikte bir araya gelip nasıl doğru politikalar üretebiliriz ve bu politikaları hayata geçirebiliriz'e odaklanmalı. Yani artık bu negatif politikacı tipinden pozitif politikacı tipine geçmemiz lazım. Ha, sistem buna ne kadar izin verir onu bilmiyorum. Çünkü toplum da benim bir başka programımda paylaştığım gibi dezenformasyonla hareket ettiği için maalesef maalesef değişemiyor. Tam aksine başka yerlere doğru gidiyor. Mesela şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'ı destekleyen gruplar önemli ölçüde bu komplo teorilerinin destekçisi ve inanırı. Ha bu arada demokrat çevrelerinde kendine has, kendilerine ait inançları, onların da maruz kaldığı çok sayıda dezenformasyon olmadığını söylemek istemiyorum. Onlar da birçok dezenformasyona tabiler ve ben de birçok dezenformasyona tabiyim. <laughs> Yani her şeyi kontrol edebilmek, öğrenebilmek mümkün değil ama şunu yapabilmek mümkün. Her şeye kuşkuyla bakabiliriz. Kuşkuyla bakmakta fayda var. Peki ne yapacağız o zaman? Suçu başkasına atmayı bırakacağız. Önce kendimize bir bakacağız, sonra bilimsel verilere bakacağız ve ondan sonra yeni bir dünya inşa etmeye çalışacağız. Evet, ben Melih Arat. Yorumlarınız, sorularınız olursa YouTube videomun altına bırakmayı unutmayın. Bir başka paylaşımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.